Merhabalar değerli Köy TV izleyenleri, Köy TV ekranlarından herkese selamlar, sevgiler efendim. Programımızın bir yeni bölümüyle daha sizlerle beraberiz. Efendim bugün neredeyiz? Bugünkü program durağımız Yeşil Bursa'dan sizlere sesleneceğiz. İnegöl'de Paşaören köyündeyiz. Peki neler anlatacağız? Efendim geldi güz ayı, eyleyelim ceviz hasadı diyeceğiz. Ceviz hasadı üzerinden bugün Paşaören'de Selçuk Bey'in misafiri olacağız. Selçuk Bey merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle izleyicilerimize bir sizi tanıtmış olalım.
Merhabalar, ben Selçuk Kılıç. Ceviz danışmanlığı yapıyorum ve ayrıca ceviz üretiyorum. 700 ağacım var. 15 yaşından 1 yaşına kadar yeni diktiğim bahçelerim var. Daha önce ilk kalemler geldiğinde, Chetner'a elimize ulaştığımızda büyük ağaçlarımızı, yerli ata cevizlerimizi aşı yaptık. Ve ağaçlarımız büyüdü, verimi çok güzel olduğu için Chetner bahçeleri kurmaya başladık. Kapama Chetner bahçeleri. Köyümüz İnegöl'ün Paşaören Köyü.
Köy hakkında da biraz bilgi almış olalım sizden.
Hı hı. İnegöl, köyümüz İnegöl'ün Paşaören Köyü. Eski adı Kirles. Kirlos'tan geliyor. Rum köyü daha önce. İlk Türk Müslüman köyü olarak köyümüze yerleşiyorlar. Turgut Alp'e valilik veriyorlar.
Geçmişten bugüne aslında efendim köklü bir köydeyiz ve yine köklü bir meyve üstüne konuşacağız. Ceviz üstüne konuşacağız. Yıllarca döküm veren, yıllarca bakıldığı zaman güzel döküm veren bir meyveyle karşınızdayız. Ne zamandan beri yetiştiricilik yapıyoruz?
15 yıldır ceviz yetiştiriyorum.
15 yıldır. Ve şu an bahçelerimizde hangi çeşitlerimiz var?
Chetner, Halvard, yabancı çeşit, Amerika çeşitlerimiz var. Chetner, Halvard, Petro, Tülara gibi cinslerimiz vardır. Bunları tozlayıcı olarak da Fernetti, Franket, Fernor kullanıyoruz. Fernorları tozlaması amaçlı da ronde ve meylis ile ağaçlarımızı dikiyoruz. Tozlayıcı olarak dikiyoruz.
Şimdi şöyle, hazır ceviz danışmanlığı da yapıyorum demişken 15 yıldır da ceviz üreticisiyim deyince şimdi tecrübe deneyim bizler için önemli.
Evet.
Bu çeşitleri seçmemizden kasıt ne oldu? Neden bu çeşitler üzerine yöneldik? Ve bir ceviz bahçesi tahsis edecek izleyicilerimiz olursa sizin tecrübe deneyimlerinizden faydalansın.
Hı hı.
Başlangıçtan nasıl bir bahçe tesisi yapmak gerekliliği olur? Kısaca bir onu alalım.
Ata cevizlerimiz, yani yerli cevizlerimiz uç dal verimli ceviz ürünüdür. Hani cevizlerdir. Uç dal verimlidir. Yabancı çeşitlerimizde Chandler, Petro, Tulara, Halvard gibi cevizlerimizde yan dal meyvelidir. Bu da mesela ağaç başı yerli cevizlerimizde yaklaşık hani yetişmiş mesela, bir de gençlik kısırı dedik bir şey var. Gençlik kısırı 12 yaşından sonra, yani ata cevizlerimizde karga dikimi, dedelerimizin diktiği veya da genotomisin taşıdığı cevizlerden bahsedeyim. Karga dikimi cevizler olduğu için, yani ata cevizlerimiz olduğu için bunlar 12 yaşına kadar bir meyve vermiyor. Hani veriyor, çok az bir miktarda veriyor. Ticari bir bakım olmuyor. Bir de devasal büyüyor meyve vermediği için. Kendini
Ağaç kendine bakıyor.
kendine bakıyor. Ağaç kendine bakıyor. Chandler'da ise Chandler'ı baz alalım. Çünkü Türkiye'nin her yerine hemen hemen uyumlu.
Genellikle o. Evet, evet.
Hani çoğu soğuk yerde olmazsa 23 Nisan'dan sonra don olmayan yerlerde zaten Chandler öneriyoruz. Hani rakımında bir olayı yoktur. Hani sıfır rakımında da geçiyor. Mesela şöyle söyleyeyim, Mersin'de 1500 rakımda, 1600 rakımda bile Chandler olabiliyor. Ama buralarda mesela 1500 rakımlarda olmaz. Çünkü neden? Akım, soğuk akımı değiştiriyor.
Hı hı. Bizdeki, buradaki ana akım kıstas, iklim ve don olayları yaşanan bölgedeki
İklim. İklim. Evet. Mesela hani o şekilde örnek verebiliriz. Mesela Manisa Demirci tarafında 1250 rakım var. Dağlık, soğuk ama orada da çok güzel Chandler oluyor ve kalibrasyonu çok düzgün oluyor. Hani içi çok beyaz oluyor. Çok böyle hoş bir tadı vardır. Aroması falan çok güzeldir. Hani bu şekilde örneklendirebiliriz. Bahçe kurulumunu ben 7'ye 4'ü tavsiye ediyorum. Profesyonel bir bakım yapılacaksa 7'ye 4. Budama tabi stili tabi değişiyor. Selçuk Kılıç stili dediğim kendime ait bir budama stilim var. İki katlı bir sistem var. Arasında 110 santim bırakıyorum. İlk taşlandırmayı 2.10'dan bırakıyorum. Taşlandırmamın tek sebebi de şu. Traktör rahat çalışsın, hasatı iyi yapalım ve şöyle bir fizik bir kuralı vardır. Sıcak hava, soğuk hava aşağı, sıcak hava yukarı çıkar. Bu da doğal olarak don dolu olduğu zaman, don olduğu zaman aşağı soğuk hava geliyor. Soğuk hava geldiği için de bu sefer ne yapıyor?
alt kısımları. Hı hı.
Yakma yapmıyor. Alt kısımlarından çok güzel meyve alıyoruz. İki katlı sistemde de şu var. İki katlı sistemde de güneş daha iyi ışın alsın diye, ışığı alsın diye. Eğer ışığı alırsa kalibrasyon birinci katta oluyor. Ama ikinci katın üstüne üçüncü kat çıktığımızda birinci kat gölgede kaldığı için ağaç doğal olarak alt kalibrasyonu, yani birinci katın alt kalibrasyonunu küçük bırakıyor. Bu yüzden de iki katlı bir sistem uyguluyorum. Amerikan çeşitlerinde 7'ye 4'ü tavsiye ediyorum. Ama profesyonel bir dikim ve budama, yani 3 katlı bir sistem yapacaksak 8'e 6, 8'e 8 dikimleri öneriyorum. Ama dediğim gibi şimdi şu şekil yapmak lazım. Dölüme 7'ye 4'te 35 tane giriyor. 8'e 8'de 15 tane giriyor.
Şimdi kilo bazından baktığımızda bizim dekara en azından 700 kilo 800 kilo ürün almamız lazım. Minimum o da. Hani normalde bir tonları yakalamamız lazım.
Verimli bir cevizcilik için.
Tabii tabii, verimli bir cevizcilik için, çünkü gübre masraflarımız çok yüksek. İşçilik mazotumuz yüksek oldu. O yüzden cevizi de biraz uyguna vermemiz lazım ki herkes tadabilsin. Her insan hani tadabilmesi için bu, çünkü herkesin bir alım gücü var.
Şimdi Selçuk Bey, hazır sizi yakalamışken tecrübelere yine binaen sormak istiyorum. Şu var, bir ceviz furyası başladı.
Hı hı.
Yer gök ceviz yapalım diyorlar. İşi bilen de giriyor, bilmeyen de. Parası olan mesela işte başka meslek içerisinde olup da yer alayım, ceviz yapayım diyen insanlar da var. İki sorum olacak. Şimdi cevizin önü kapanır mı sektör içerisinde? Bir ikincisi, cevizi ektik diktik, Allah'a bıraktık.
Hı hı.
Bu şekilde bir cevizcilik olur mu?
Senede 3 milyon kadar ceviz fidanı dikiliyor ülkemizde. 2,5-3 milyonu yakalıyor. Ama insanlar cevizi eski ata cevizlerimiz gibi diktik kenardan oldu. Baktık. Hayır, öyle bir şey yok. Kapama bahçemde buna düzenli bir bakım yapmadığımız takdirde bu cevizlerde kuruma başlıyor ya da verim alamıyorlar, budama yapmıyorlar. Yani kimse beni yanlış anlamasın ama ceviz diktim diyor, kahvede oyun oynuyorlar. Kardeşim bunu dik bakamayacaksınız, dikmeyin. İlk önce birinci sorunumuz bu.
Evet.
Yani herkes ceviz diktim diyor. Şu an yaklaşık İnegöl'den, sadece İnegöl'den 2 tır mal çıkarıyoruz. Yani yaklaşık 48-50 ton civarında mal çıkarıyoruz. Bunları gönderiyoruz. Hala ceviz isteği var ve ceviz bulmakta zorlanıyoruz. Ben kaç kişiyi aradıysam, kaç kişiyle de görüştüysem, yani herkes malını vermiş. İnsanların elinde herhangi bir şey kalmıyor. Yeşil kabuklu taze tüketim oluyor. İlk baştan onu söyleyelim. Yeşil kabuklu alımlar oluyor. 6 lirayla 7,5 arasında 2001, 2021 fiyatlarında 6,5 6 lirayla 7,5 arasında ürünler gitti. Yaş da şu an 20 ile, yani 18 diyelim ona, fazla demeyelim. Yerlilerde sapancı cinsleri de var. 18 liradan başlıyor. 18 lira ile 25 lira arasında toplam fiyata gitmekte. Ama kuru olarak da şu an Şili malı 34 lira civarına geliyor. Yani ülkenin girişiyle 35 lira diyelim. Şimdi ülkemizin ceviz sektöründe şöyle bir sorun da var. Amerika'ya tam Amerika'dan ürün gelecek. Geldiği zaman vergiler düşürülüyor. Dışarıdan ürün geleceği zaman.
Bütün ürünlerde yaşadığımız gibi.
Yaşadığımız sorun oluyor.
Evet.
Bu sefer de doğal olarak Amerika'dan ürün gelince büyük tüccarlar, büyük toptancılar diyelim. Bunlar hep yurt dışından tahsil ediyorlar. Ve kalibrasyonu biraz daha iyi oluyor. Çünkü oranın iklimine göre yetiştirilmiş Chandler. Aslında Bizim ülkemizin genotomisi oraya giderek üretilmiş. Chetner'ı melezlemişler. Onlar bizden bir adım öne geçmişler ama cevizin ana yeri İnegöl olduğu için, ya İnegöl'den demeyelim, Türkiye diyelim.
Ülkemiz.
Ha, ülkemiz diyelim. Bizim ülkemizde daha iyi ceviz olduğunu ben inanıyorum. Aroma tadından çok böyle tatlı oluyor. Kalibrasyonu güzel oluyor. Hani en minimum 34'leri görüyor. 36 kalibrasyon, 38 kalibrasyon bir tüccar için çok büyük ürün.
Güzel kalite.
Güzel kalite. Zaten cevizlerimizi de gördüğümüz zaman, baktığımız zaman görürüz soyulmuş. Hep 36-38 kalibreyi yakaladık.
Muhabbetin bu zamanına kadar birkaç tane önemli başlıklarda gittik. Bunlardan ilki bir bahçe oluştururken ne dedik? Öncelikle her programda söylediğimiz toprak analizinden bahsettik ve iklimden bahsettik. Meteorolojik verilerden bahsettik. Ona göre bir bahçe tesisinden ve bahçeyi bakım çalışmaları bizim için önemli dedik. Ona göre bir sıra arası sıra üzeri mesafe ayarlaması yapacağız. Ama her şeyde olduğu gibi cevizde de ilgi ve alaka olmak zorunda. Cevizdeki bu ilgi alakanın durumu nedir? Demin söyledi Selçuk Bey. Ben cevizi diktim, Allah'ın ambarından, su Allah'tan, topraktan ne gelirse böyle bir yetiştiricilik de olmaz. Bunların hepsi milli servet.
Servet.
Bu şekilde bir üretim de olmaz. Budaması bizim için önemli. Beslemesi, bakım çalışmaları, sulamasına kadar cevizin dilinden anlayarak gitmemiz gerekliliği var. Tabii şimdi A'dan Z'ye bir ceviz programı çekmiyoruz. Şu an hasadı konuşacağız.
Hı hı. Evet.
Evet, bizler de elleri bugün biraz kararttık efendim. Ceviz hasadına gelip de böyle olmadan olmaz. Bizler de biraz emek harcayalım istedik.
Evet.
Şimdi ceviz hasadında nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Ve teknolojik ekipmanların gelişmesi her alanda, her sebzede, meyvede, hepsinde üretimde olduğu gibi cevizi de etkiliyor artı yönde.
Evet.
Hem hasat makineleri hem de bu ceviz soyma makineleri şeklinde bugün Stella Plus'ı biraz ele almış olacağız. Onun üzerinden muhabbeti devam ettirelim Selçuk Bey.
Şimdi cevizlerimizi kuruya bırakacaksak eğer 2010'u 2015'i gibi hasat yapıyoruz. Bu da soyumlarında patlama çatlama yapıyor. En azından %30'u %40'ı çatlaması yapması lazım ki rahat soyulabilsin, rahat işlem görülebilsin, rahat rahat kurutalım diye. Çünkü içinde bir pamuksu yapısı var cevizin. Bu pamuksu yapısı durduğu zaman içindeki cevizin, yani yediğimiz yerin kısmının çekmesine sebep oluyor.
Tabii.
Çünkü ona göre bir enerji harcıyor, ona göre bir makro mikro element harcıyor. Birincisi bu. Ama ortalama mesela taze tüketimi yapılıyor. Genel olarak Sakarya'ya gidiyor ürün. Sakarya'dan İstanbul pazarına, Ankara pazarına çıkıyor. Bursa pazarına da çıkıyor.
Büyük şeyleri.
Büyük büyük şehirlere çıkıyor ve taze tüketimi bayağı da yüklü. Çünkü taze tüketimi yaptıkları için kuru tüketimi dışarıdan, yurt dışından almak zorunda kalıyoruz.
Hani ülke olarak, çünkü üretimimizde bayağı bir açık var.
Önümüz açık diyoruz.
Önümüz açık, yani önümüzde herhangi bir sıkıntı yok. Taze tüketim olacağı vakitte çatlamaya az bir şey böyle çatladığı zaman, yani yaklaşık bugün kaç gündür diyelim, bir 10 gündür taze tüketime ürün var. Chetner için konuşuyorum. Hani yerli cevizleri zaten Ağustos'un 15'inden sonra başladılar. Sapanca özellikle, Sapanca, Yalova, Şebin gibi cinsleri. Chetner için söylüyorum. Chetner'a 10 gün önce başladık. Bu da taze tüketim için cevizlerin kalmadı. Şu an hala taze ceviz tüketimi için ceviz alımları yapıyorlar. Kuruya bırakanlar da şu an soyup kalibrasyonundan geçiyor. Kurutma makinesine koyuyor ve çuvallıyor, hazırlıklarına devam etmekteler.
Evet. Şimdi şu da var değerli izleyenler. Hasatta tabii bahçenin artık olgunlaşma zamanı bizler için önemli. Tabii bu yaş tüketim konusunda da bahsettik. Hasat kısmında da ağaçtayken aslında cevizin çatlamaları ağacın belli bir kısmının hemen hemen gene bir %30, %40 hatta yarı yarıya diyebiliriz de.
Evet.
Ne kadar çatlama oranı fazlaysa hasat bizim için o kadar rahat olur.
Kolay.
Ağacı yıpratmayız, ağacı yormayız ve işçilikten de daha rahat bir şekilde bu hasattan çıkmış oluruz. Ve bizim için toplamada daha sonra ayıklamalarda kolaylık sağlar. Şimdi bir de ceviz soyma makinelerinden bahsedeceğiz.
Evet.
Stella Plus'ın ceviz soyma makinesini kullanıyorsunuz. Bunların bize sağladığı kolaylıklar neler oldu ve bu makinayı ne zamandır kullanıyorsunuz, ne zaman tanıştınız, öneriyor musunuz?
Stella Plus'la 2 sene önce tanıştık. Kırma yapmıyor. Rengini de çok seviyorum. Kırmızı bir rengi var. Cevizde ben çok makine kullandım. Çok makinaları denedim. Her makinenin bir özelliği vardır. Bunun bir sehpa özelliği var. Bir de motorun güzel çevirmesiyle birlikte yani 8 dakika 10 dakika içinde soyuyor. Yaklaşık yani makinelerin boyunu arkamızdaki gördüğümüz makinede 2 çuval şeklinde alıyor. Yani yaklaşık 80 kilo 90 kilo yeşil kabuklu ceviz almakta. Kırma yapmıyor. Güzel soyuyor. Sehpasının önünü açtığımız zaman herhangi bir yere sepmiyor. Direkt sehpanın önüne getiriyor. Yani o kadar makine kullanmama rağmen Stella Plus'ı tavsiye ediyorum. Herkese de öneririm.
Evet, şimdi gelişen teknolojiyi bütün alanda değerlendirmemiz gerekliliği var.
Herkes alsın.
Bu ceviz soyma makineleri da bize tabii artılar katıyor. Şimdi bizim eller tabii böyle oldu ama normalde ben tarlaya da biliyorsunuz genelde terlikle gidiyorum. Eldiveni fazla sevmiyorum. Biraz eski usulden devam ettiğimiz için yani ekipmanları biz de koruyucu ekipmanları kullansak sıkıntı olmayacak ama şimdi bir kere bu makinaların soyumunda zaman bizim için önemli.
Evet.
Zaman kıstası.
Hı hı.
Yani seri bir şekilde bunu çıkarmasını istiyoruz. Bir ikinci husus bahsettiğiniz gibi kırma olmaması gerekliliği var.
Hı hı.
Ürüne zarar vermemesi gerekliliği var. Bunu yaşamıyoruz.
Yaşamıyor, herhangi bir şey yaşamıyorum. Mesela şöyle bir örnek verebilirim. Geçen sene çoğu bahçelerde kalsiyum eksikliği vardı. Yani Chetnar'ın kabuğunu daha ince yapıyor. Bu da kırma yapar. Yani soyarken yani ya elle kuracağız. Hani elle temizleme yapılacaklar hassas bir şekilde. Ya da direkt bu kabuğun çatlamasını bekleyeceğiz. Ama bu makinede devir ayarlı olduğu için mesela biraz zaman uzun olabiliyor. Mesela 12 dakikaya çeviriyoruz, 13 dakikaya çeviriyoruz ama bu sefer o kalsiyum eksikliği, mal zarar görmüyor.
Mal zarar görmüyor.
Bu da yani şöyle söyleyeyim, her makinede 1 kilo zarar yapsak zaten 100 kilo oluyor. Bir tonda ne yapar? 10 kilo yapar. Bu da milli zarar. Şöyle söyleyelim, kuru ceviz tabii cebimize zarar, milli zarar.
Cebimize zarar, hepimize zarar.
Çünkü buna bir gübre harcanıyor. Sonuçta bunun gibi kaç ceviz soyuluyor. Bütün cevizler soyuluyor. Yani böyle bir bunun faydası var.
Evet. Ve şimdi bir de bir tabladan bahsettik önünde.
Hı hı.
Bu tablonun da bize bir avantajı tabii sağlıyor döküm kısmında. Bu tabloyu diğerlerinde çok gördüğümüz bir şey değil. Diğer ekipman satan diğer firmalar içerisinde.
Evet.
Sizin bununla ilgili görüşlerinizi de rica etmiş olayım bu tablayla ilgili.
Normalde eski usulde önüne ya sehpa koyardık ya da elle yaptığımız eleklerimiz vardı. Şimdi öyle bir sorunumuz kalmadı. Temizlemesini tamamladıktan sonra makine çalışırken kapağını açıyorum. Makineyi durdurdum tabii ki daha önceden. Sonra tekrar çalıştırdığımda 3 saniyede veya 5 saniyede direkt sehpanın önüne geliyor ürün. Bu da bize ne yapıyor? Zaman kazandırıyor. Diğer türlü olduğu zaman kasaya koy, kasadan
Uğraştırıyordu.
sehpaya koy, süzgeye koy, orada herhangi bir sıkıntı oluyordu. Şimdi böyle çok rahat oluyor. Ayakları zaten kalkıyor daha fazla. Ayarlanabiliyor. Çok rahat bir şekilde aşağıda iniyor, yukarıda kalkıyor. Yüksekliği de tamamlayabiliyoruz yani.
Eğim falan verebiliyoruz.
Eğimi falan verebiliyoruz.
Bu da tabii ki kolaylıklar sağlıyor. Son olarak efendim eklemek istedikleriniz varsa ben onları rica edeceğim. Hem ceviz yetiştiriciliği üzerine hem de ekipmanlarda bundan memnuniyetiniz var. Bununla ilgili son olarak eklemeleriniz varsa.
Herkesin bir toprağı da olsa küçük bahçemize küçük bir tane ceviz ağacı dikelim. Bir ceviz ağacı olarak bakmayalım. 20 kilo versin, 10 kilo versin. Belki hiç ilaç kullanmayalım veya da ilaçlı yapalım. Hiç sıkıntı değil. Önemli olan üretim yapalım. Küçük bir toprağımızda boş duracağına bir tane ağacımız olsa bile olsun. Ceviz ağacımız olsun. Herkes kendi kışın tüketebileceği cevizi üretse, bir ağaç olsa, tabii ki herkes üretemiyor. Çünkü arazisi yok, yeri yok, toprağı yok, şehir yaşantısı olduğu için.
Tabii ki, tabii ki.
İlk önce cevizde bu konuyu konuşalım. Makine konusunda da Stella Plus'ı tavsiye ediyorum. Sonuçta yerli üretim, yerli malı, yurdun malıdır. Herkese tavsiyede bulunuyorum.
Evet, sonu da güzel oldu Selçuk Bey dediği gibi. Yerli malı, yurdun malı, herkes bunu kullanmalı. Çeşitler kalite bakımından belki fidanlarda yabancılara kaptırıp ıslah çalışmalarında Bazı birkaç konuda bir tık geride kalmış olsak da teknolojik ekipmanlarda işte yerli malı, yurdun malı diyoruz. Herkes bunu kullanmalı diyerekten ve Selçuk Bey'in dediği gibi üreteceğiz, üreteceğiz, üreteceğiz. Yeri yurdu olmayanlar için de bizler üreteceğiz. Milli ekonominin temeli ziraat diyor Ulu Önder. Üretmeden kalkınamaz Türkiye diyoruz. Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyoruz.
Tekrardan köyümüze hoş geldiniz. Yine bekleriz.
Evet, yine bekleriz dediyse biz de geliriz diyelim efendim. Köy TV sizlerin kanalı. Bugün Paşaören'de ceviz üzerine bir muhabbetle sizlerleydik. Bir başka programda, bir başka köyde, bir başka konu üzere yine sizlerle buluşmak dileğiyle diyoruz. Vakti veda diyoruz. Sizler sıhhatli, tarlanız hayvanınız bereketli olsun. Köyde kalın, Köy TV ile kalın, köyde hayat var.